Merhaba arkadaşlar, Aden'in Tarotu'na hoş geldiniz. Şu anda tatildeyim, şehir dışındayım, Bodrum'dayım. Tatil yaparken sizlerden gelen mesajları da okuduğum için onlarda en çok gelen sorularda aklımdaki kişi bana geri dönüş yapacak mı, bana adım atacak mı, bir eyleme geçecek mi olacaktı. Oldu. <laughs> Nasıl konuşuyorsam. Şimdi iki farklı mumum var gördüğünüz üzere. Tüm teçhizatımı buraya taşıyamadığım için bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Sizlere de en azından böyle ışık tutsun istedim. Şimdi birinci mumum bu kırmızı oyuncak askerli mumum olacak. Onu böyle kenara alıyorum. İkinci mumum da bu mavi oyuncak askerli mumum olacak arkadaşlar. Sizler seçiminizi yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Hızlı bir okuma yapacağım ve diyeceğiz ki bu aklımdaki kişi bana adım atacak mı, benimle etkileşime geçecek mi? Ve en sonda diyeceğiz ki sizin yapmanız gereken nedir? Evet, kartlarım görünür inşallah. Görünmezse de ben göstereceğim tek tek kaldırarak. Bir imparator kartımız geldi, güç kartımız geldi ve tılsım yedilisi geldi. Açıkçası bu ilişkiye emek verilmiş gibi. Bu ilişki zaten aranızdaki etkileşim durumu ne olursa olsun, başı ya da ayrılık olabilir. Ama bu ilişkiye emek verilmiş. Burada adımı siz atmış olabilirsiniz. Zamanında uzun bir geçmişiniz olabilir. Bu ilişki zaten emek verilmeye değer bir ilişkiymiş zamanında. Size öyle gelmiş. Bu kişi gurur yapıyor. Bu kişi ego yapıyor arkadaşlar. Aranızdaki etkileşimde ne yaşanıldı bilmiyorum ama aslında bu kişiye iyi gelmiş. Ona da zamanında beslemiş, sizden beslendiği kaynaklar olmuş, sizin yanınızda huzur bulmuş gibi. Ve diyor ki ama şu anda ben yapılması gereken şeyleri yaptım. Ben atılması gereken adımları zamanında attım ve bundan sonraki süreçte ben artık adım atma noktasında adım atmayı düşünmüyorum diyen bir enerji geldi. Üzgünüm. Birinci deste. Yani ağız alışkanlığı birinci mumu seçenler. Şimdi ben yardımcı kartlarımdan bu kişinin aranızdaki etkileşime bakış açısını sormak istiyorum öncelikle. Burası o olsun ve gelecek enerjilerdeki planlarına dair bir ipucu versin.
İkincisi de o olsun. Şimdi aranızdaki etkileşime bakış açısı nedir dedik. Come to the edge geldi. Zaten bir şeyler böyle dolma noktasına gelmiş. Bir şeyler zaten sınırına ulaşmış. Aranızdaki etkileşime bakış açısı sanki diyor ki hani burada yapılması gerekenler artık son hamle olacak. Eğer bir şey yapılacaksa bu son olacak diyor. Dışarıda çocuklar var. Umarım sesi sizleri rahatsız etmiyordur. Yani diyor ki burada atılabilecek son bir adım kaldı. Yani zaten bir şeyler sınırına ulaşmıştı. Aramızdaki yaşananlar zaten belli bir sınıra gelmişti. Hani burama kadar gelmişti diyen bir noktada. Aranızda belki kıskançlık, belki yersiz durumlar, yersiz, gereksiz hani sınır yoklamaları, hani birbirinizi sanki test etmiş, denemişsiniz zamanında. Birbirinizi çok bunaltmışsınız gibi. Bir yere kadar gelmiş. Bu yükler daha fazla taşınılacak halde değilmiş gibi. İlişkiye bakış açısında sanki diyor ki yani bir yere kadar geldi artık yeter diyen bir bakış açısı var arkadaşlar. Üzgünüm. Gelecek planlarına bakalım. Bu kişi aslında yani benim hissettiğim enerji olarak söyleyeceğim. Diyor ki güzeldi. Hani güzel şeyler dilemiştim zaten zamanında. Zamanında dilediğim şeylerin gerçekleşmesini umut ediyorum. Ben zamanında çok şey diledim. Çok güzellikler diledim hayatıma dair, ilişkiye dair ya da kendi önünü görebilmesine dair dilediği dileklerin gerçekleşmesini istiyor. Planlarında aslında eylem yok. Yine eylem gelmedi. Yine bir adım gelmedi. Sadece bir şeyleri umut etme enerjisi var. Hani demiştim ya İmparator kartında. Ben zaten atılacak şeyleri attım. Yapılacak şeyleri yaptım. İstesem çok daha iyisini yapabilirim biliyorum. Ama şu anda benim yapabilecek bir şeyim yok. Ben şu anda izleyeceğim ve göreceğim diyor. Burada da bekliyor. Burada da umut ediyor gibi. Belki sizden adım bekliyor olabilir arkadaşlar. Peki sizin ne yapmanız gerekiyor diye soralım tarot kartlarıma. Sizin ne yapmanız gerekiyor bu kişiye dair? Bir yandan da şunu söyleme ihtiyacı duydum. Çok fazla gurur, ego yapmıyorsa bile şu an ilgilenmesi gereken başka şeylerin olduğunu söylüyor da olabilir. Sizin ne yapmanız gerekiyor?
Değnek beşlisi, kupa dörtlüsü ve Tılsım Prensi geldi. Öncelikle siz bir strateji yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Beyninizin içerisindeki savaşı sonlandırmanız gerekiyor. Hani çevrenizle olan mücadele de olabilir ama ben daha çok beyninizin içerisinde çok fazla gelgit yaşadığınızı düşünüyorum. Böyle biraz isteksizsiniz gibi, yeni bir şeylere açık değilsiniz gibi, biraz böyle hevesiniz kırılmış gibi. Sizin yapmanız gereken mantıklı kararlar alıp sağlıklı adımlar atmak. Sanki içinizdeki gücü ortaya çıkartmak. Biraz kendinize yönelmeniz gerekiyor olabilir. Daha sağlam bir şekilde hayatta duruşunuzu güçlendirmeniz gerekiyor olabilir. Böyle gelgit yaşadığınız durumlar, kafanızı karıştıran şeylere de hani aynı anda birçok şeyi istemeyi bırak. Birçok şey aynı anda olmaz diyor sanki kartlar. Ya da hayal ettiğin şeyler sana senin kafanı karıştırıyor. Ne dilediğine, ne istediğine dikkat et diyen bir enerji gibi geldi. Biraz daha böyle strateji yap, biraz daha mantıklı hareket et, isteksizliğini öldür diyor kartlar. Size sunulan başka bir teklif olabilir. Size gelen başka birileri olabilir. Bunları görmezden de geliyor. Bunlara da sırt çeviriyor olabilirsiniz. Böyle geldi hissettiğim enerjide. Evet, birinci mumum için kırmızı mumum, oyuncak askerliği mumumu seçenler için söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hızlı bir okumaydı dediğim gibi. Ben hemen bu mavi oyuncak askerliği mumumu seçenlerle devam etmek istiyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Evet, ikinci mumu seçenler hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Sizinle etkileşime geçecek mi? Size geri dönecek mi? Aa, Tılsım Prensi. Bir tane daha almak istiyorum. Evet, şimdi aranızda bir etkileşim görünüyor arkadaşlar. Büyücü kartıyla son aldığım kartla birlikte. Bunu hissettiğim için zaten çekme ihtiyacı duydum. Çünkü burada bize bir kılıç kralını verdi. <coughs> Şöyle, bu kişi sizden, yani nasıl diyeyim, sizi bekletmiş olabilir. Size adım atmak istemiş ama bir yandan da sizden adım beklemiş olabilir. İlk destede de biraz daha hani böyle benzeri diyeyim ama hani çok da benzeri değil aslında. Ama şöyle, aranızda bir tartışma geçmiş gibi görüyorum ben. Yanlış anlaşılma da olabilir. Gereksiz böyle alınganlıklar, gereksiz Ya doğru anda doğru şeyi yapmamak, doğru adımı atmamak, bekletmek enerjileri var. Doğru hamleyi doğru anda yapamama yani. Tarkan'ın şarkısı geldi aklıma. Yanlış zaman yanlış insan diyor. Bu yanlış zaman yanlış insan değil ama hani doğru anda doğru hamleyi yapamayan insan gibi. Bu kişi sizden beklemiş. Gel benim gönlümü al diyor sanki. Gel benim zamanındaki o yanlış anlaşılmayı gider diyor sanki arkadaşlar. Böyle geldi. İlginç. Yani evet, kendi de istiyor, kendi de adım atacak, kendi de iletişim kuracak ama bu kişi içinde çok güzel bir cevher barındıran bir kişi. Bu ilişkiye dair aslında beklentileri yüksek olan bir kişi. Bir şeyleri zaten zamanında yapmış, hazırlığını yapmış, altyapısını yapmış, oluşturmuş, size o fırsatı sunmuş, size belki fark ettiniz, belki fark etmediniz bilmiyorum ama zaten diyor ben sana yeşil ışık yaktım ama sen neden böyle yapıyorsun? Yani benim kalbimi belki de sen kırdın ama ben gereken şeyi yaptım. Senin gelip de benim gönlümü alman gerekiyor dediği bir nokta var. Sizden bir şeyler bekliyor ama kendi de sanki sabırsız enerjilerde bir yandan da atılacak gibi. Hani aslında bu ilişkiye dair çok güzel bir şeyler hissetmiş. Yani zamanında bunu hissetmiş ama aranızda bir gereksiz bir şey yaşanılmış da ondan sonra kendi sunabileceklerini sunmamış, potansiyelini geri çekmiş gibi duruyor bu kişi. O yüzden beklentiye geçmiş gibi ama bir etkileşim olacak, bir haberleşme olacak ama bu ilişkiye döndürtür mü, döndürtmez mi onu bilmiyorum. Şimdi yardımcı kartlarımdan seçmek istiyorum. Bu kişinin ilişki, of, yuvarlanmasaydınız iyiydi sanki. Bu ilişkinin, kişinin ilişkiye potansiyeli nedir? İlişkiye verebileceği potansiyel nedir? Bir de ilişkiye bakış açısı nedir diyelim. Potansiyelde Truth be told geldi. Aslında bu kişi içinde sakladığı şeyleri açığa çıkartabileceği bir kişi. Yani size çok böyle kendini açmamış, kendini net göstermemiş ama aslında söylemediği daha çok şey var, yapmadığı daha çok hamle var. Sanki yeni tanışıyorsunuz gibi. Ya da sizden çok fazla şey gizledi, biraz stratejik yaklaşıyor. Kendini şu anda bilinmezde, gizemde bırakıyor ama aslında potansiyelinde çok daha güzel şeyler barındıran, biraz daha böyle Aslında güven veren enerji geldi bana. Güven verebilecek bir enerjisi var. Şu anda gizlemiş ama güveni verebilecek bir potansiyeli var. İlişkiye bakış açısı nedir dedik. Happy happy geldi. Sizle çok mutlu olmuş bu kişi. Yan yanayken eğlenmiş, mutlu olmuş. İlginç. Ve gel de bende yarattığın şeyi düzelt diyen bir enerjisi var. Gel bende yarattığın o kırıklığı düzelt diyen bir enerjisi var. İlginç. Peki <coughs> soralım kartlarımıza, sizin ne yapmanız lazım diyelim. Sizin ne yapmanız lazım? Ay, inanmıyorum. <laughs> Ay, inanmıyorum. Arkadaşlar, ne yapmanız lazım? Net olmanız lazım. Güneş kartı geldi. Saklamayın bir şeyleri. Ertelemeyin bir şeyleri. Net olun. Açık olun. Aziz kartı geldi. Sizin bu ilişkiyi taçlandırabilecek potansiyeliniz var. Yani bu kişi zaten emek verilmeye aslında değer bir kişi. Bu kişi hani şu anda henüz toy enerjilerde gibi. Evet, bu ilişkiye dair çok fazla tam potansiyelini, içindeki tam potansiyelini çıkartmamış ama çıkarttığında bir cevher barındıran bir kişi gibi. Sizin sorumluluklarınızı artırmanız gerekiyor. Sizin yapmanız gereken bu sorumluluğun altına elinizi atmanız gerekiyor gibi. İlginç geldi. Ben buraya ekstradan bir de sistemin mesajına dair, sistemin bu ilişkinin gelecek enerjilerindeki mesajına dair bir kart seçmek istiyorum. Bakalım bakalım. Yolunuzun belirlenmesi. Sistemin bu ilişkideki mesajı yolunuzun belirlenmesi. Bu sizin gelecek yolunuz ya da geçmiş yolunuz arasındaki bir sınavınız gibi bu ilişki. Çok ilginç geldi. Çok ilginç geldi. Yani bundan sonraki hayatınızı belirleyebilecek bir ilişki gibi. Yönünüzü belirleyebilecek bir ilişki gibi.
Yani çok güzel bir akış geldi. İnanamıyorum. İkinci mumu seçenler gerçekten yani çok güzel bir enerji aktı şu anda. Gerçekten tebrik ediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Tabii ki daha güzel enerjilerin sizlerle buluşmasını dileyerekten ben burada sonlandırayım. Dediğim gibi kısa bir açılım yapmak istedim. İlk desteğe de deste diyorum. İlk mumu seçenlere de haksızlık olmasın. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben böyle ara ara videolar çekip yüklemeye devam etmek istiyorum. Tabii ki vakit bulabilirsem. Biraz da malum dinlenmeye çalışıyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.